Herkese merhabalar. Ben Bedirhan Güllüdağ. Spor Zamanı programından yine birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber küçük top pilatesi yapacağız. Ve karın egzersizi, iç bacak, bacak, üst bacak kaslarımız gibi birkaç tane hareketten oluşan programı yapacağız. Bu idman programını Ramazan boyunca spor salonuna gidemeyen ya da e, oruç tuttuğu için spor yapamayan öğrencilerimiz yemekten böyle yetişkin insanlar iki saat, üç saat sonra güzel bir şekilde uygulayabilir. Çok ağır yemek yemediği takdirde bir saat önceden de bu idman programını yapabilirsiniz. Ya da oldu ki hocam ben işte yemekten sonra spor yapamıyorum, beni rahatsız ediyor yediklerim derseniz iftara bir saat önceden ya da otuz dakika kırk dakika öncesinden gelip birkaç hareket de olsa sporunuzu yapıp orucunuzu açabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Küçük top evinde olmayan öğrencilerim için herhangi bir yastıkta kullanabilirler. Topu olan öğrencilerim aynı benim gibi minderime ya da halıma evde oturdum. Topu iç bacağıma yerleştiriyorum. Güneşleniyormuşum gibi iki dirseğimi yere koydum. Ayaklarımı tam bastım. Önemli olan omuz başlarımı kulaklarımdan uzak tutuyorum. Çenem yukarıda ve iç bacak kaslarım için topu veya yastığı hafifçe sık, bırak. Sık, iki, sık, üç, sık, dört, sık, beş, sık, altı, sık, yedi, sık, sekiz, sık, dokuz, sık, on, sık iyice, sık, iki, sık, üç, sık, dört, sık, beş, sık, altı, sık, yedi, sık, sekiz, sık, dokuz, sık ve bekliyorum orada bir on saniye, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım minderime bir sırt üstü yattım, kolları geriye aldım. Belimi rahatlatmak için bir kalçamı yukarıya kaldırdım ve tekrardan indirdim. Tekrardan oturur pozisyondayım. Topu bu sefer iki diz kapağımın arasına alıyorum. Yine güneşleniyormuşum gibi düştüm. Ellerimle belimi hafif destekleyebilirim beliniz ağrıyorsa. Ve iki bacağımı masa pozisyonuna gelecek şekilde yukarı kaldırıyorum. Topu kendime hafif çekiyorum ve ayak parmak uçlarımı yere indiriyorum. Yukarıya çek, doksan derecelik açı ve indir. Devam. Çek ve üç, Çek ve dört. Hem alt karın hem bacak kaslarımı çalıştırıyor. beş, devam. Çek ve altı. Çek ve yedi. Çek ve sekiz. Çek ve dokuz. Çek ve on. Çektim, yukarıda kaldım. Yine üst bacak kaslarıma vurması için yukarı dümdüz uzatıyorum. Tekrardan kırıyorum. Devam. Yukarı dümdüz uzat ve kır. üç, kır. dört, kır. beş, kır. altı, kır. İzin verin kaslarınız yansın. sekiz, kır. dokuz, kır. Yukarıda kal ve topu sık, sık, sık. dört, sık, sık, sık. sekiz, sık, sık, sık. on iki, sık, sık, sık. Son dört, üç, iki, bir ve yavaşça kır. Bas, kolları geriye al. İki dizini sola, belini rahatlat. Ve tersi. Güzel. Bacaklarımı ileriye uzattım. Top iç bacağımda. Ellerimi bel boşluğuma koydum. Rahat bir kalkış için mumya kalkışı yaptım. Topu tam kuyruk sokumunun olduğu bölüme veya yastığınızı yerleştiriyorum. Sanki pedala basacakmışım gibi, bir gaza, araba sürüyorum da gaza basacakmışım gibi. Ayak parmak uçlarım ileriyi gösteriyor. Vücudum dik, çene yukarıda. Ellerimi başıma aldım. Şimdi kor bölgemizi, karın kaslarımızı iyice çalıştıracağım. Topa güveniyorum ve hafifçe geriye doğru yattım. Kısa kısa geriye vuruş yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her hareketi yirmi tekrar yapacağız. iki, üç, dört, beş, göğsüm hep dışarıda, altı. Her geriye vurduğumda zaten vücudumda bir titreme oluyor. sekiz, dokuz ve kollarımı dümdüz ileriye uzattım. Devam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çenemi asla göğsüme yaklaştırmıyorum. Hep yukarıdayım. dokuz, son bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve teslim oluyorum. Göğsüm dışarıda. Teslim olurken dikkat etmeniz gereken öne doğru şekilde değil, kaslarımın hizalı olması için iyice kollarım geride ve her geriye yattığımda vücudum zangır zangır titriyor. Tam kor bölgesi, bütün karın kaslarım çalışıyor. Devam. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve belimi rahatlatmak için öne doğru yattım. İyice uzandım.
Güzel. Vücudum dik. Ve minderimize veya halıya sırt üstü yattım. Topu tekrardan hem iç bacak kaslarım hem karın kaslarım çalışacak şekilde iç bacağımı aldım. Ellerimi başıma yastık yapıyorum. Yukarı kavis aldım. Asla dirseklerimi kapatmıyorum, açık. Çenem yukarıda. Her mekikte topu sıkıyoruz. Başla. Sık. iki, üç, dört, beş. Bakışlarım topun üstüne doğru. sekiz, dokuz, on. Sık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sağ elimi topa uzattım ve yukarı sürerek mekik çekerken topu sıkmayı asla bırakmıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve kol değiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iyice topu unutma. on, sık, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve her mekikte kol değişiyoruz. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son on. Sık. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir ve iki dizine çek, sarıl başını minderine koy. Güzel indir. Kalçayı bir yukarı kaldır. Belini rahatlat. Güzel. Topu iki ayak bileğimin arasına verdim. İki bacağım masa pozisyonu. Tuttum bacak arkamı. Kendimi yukarıya çektim. Dirseklerimi açtım. Çene yukarıda. Eller başta. Her mekikte iki bacağı yukarıya. Hem bacak kaslarım hem karın kaslarım için. Bir, kır. İki, kır. Üç, kır. Dört, kır. Beş, kır. Altı, kır. Yedi, kır. Sekiz, kır. Dokuz, kır. Son on dayan. Bir, kır. İki, kır. Üç, kır. Dört, kır. Beş, kır. Altı, kır. Yedi, kır. Sekiz, kır. Dokuz, kır ve son kez çek, sarıl. Topu al. Bacakları ileri. Ellerimi tekrardan mumya kalkışı için bel boşluğuma koydum. Ve bir, iki, yukarı kalktım. İki dizime çektim. Sarıldım, belimi rahatlattım.
Güzel. Bugün sizlerle beraber küçük top, pilates ve karın egzersiz programı yaptık. Dediğim gibi Ramazan boyunca yemekten sonra karın çalışacağımız için rahatsız edebilir. O yüzden en geç iki ya da üç saat sonra yapabilip uygulayabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar şimdiden herkese. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.